Merhabalar, bugün 3. dersimize başlayacağız. İlk iki derste sesli harfleri işlemiştik. Seslerin basit sesliler ve çift sesliler olmak üzere ikiye ayrıldığını öğrenmiştik. Bugün de sessiz harflere başlayacağız. Sessiz harfler 8'e ayrılıyor. İlk bölümümüz gırtlak sesliler. Müthiş el yazıma aldırış etmeyin. Gırtlak seslilerde 5 harfimiz var. İlk gırtlak sesli harfimiz K harfi. Sizin için hemen yazıyorum. Bir dikey çizgi çiziyoruz. Buradan dönüp dönüyoruz güzelce. Üstüne tabii ki ilk kapatma çizgimizi, ipi asma şeklimiz, ne demek isterseniz onu yapıp kapatıyoruz. İlk harfimiz bu. Bir daha çiziyorum. Dikey bir çizgi. Buradan şöyle. Üstünü kapatıyoruz. K harfi. Biraz garip garip gözüküyor olabilir. El yazısına el yazısına farklılık gösteriyor. Alfabeyi öğrendiğimizde sizin için farklı farklı el yazılarıyla da bunu göstereceğim. Ne kadar farklılık gösterdiğini o videolarda görebileceksiniz. Tekrar çiziyorum. Bir dikey çizgi. Buradan üstünü kapattığımızda K harfi oluyor. İkinci harfimiz ise KH harfi. KH harfi de çok kolay. Sizin için hemen gösteriyorum. Buradan bir çizgi döndürüyoruz. Aşağıya doğru geliyor. Bir dikey çizgi. Böyle yapıyoruz. Üstünü kapatıyoruz. Bazı gösterimlerde bu altı birleştiriliyor. Çünkü hem bu hem de bu ayrı ayrı harfleri temsil ediyor. Bu yüzden altı birleştirerek de gösteriliyor. Ama metinlerin çoğunda karşımıza böyle de çıkacak. O yüzden iki şeklinde görseniz sizin için daha iyi olur. Tekrar gösteriyorum. İlk önce buradan bir çizgi aşağı doğru. Sonra dikey bir çizgi. Sonra bu üstünü kapat. KH harfi. Bir daha gösteriyorum. Hop. Buradan çember yapıyoruz. Böyle. Dediğim gibi alttan birleştirebilirsiniz. Açıkta kalabilir. İki şekilde de yazıldığını göreceksiniz. Üçüncü harfimiz ise G harfi. G harfini de hemen gösteriyorum. Araya küçük bir çizgi çiziliyor. Dikey bir çizgi. Üstten kapat. G harfi. K, K, G. Tekrar çiziyorum. Bu genel olarak bunun çizgi boyutu bunun yarısı kadar falan olması gerekiyor. Ama tabii ki illa yarısı kadar olacak diye uğraşmanıza gerek yok. El yazısıyla zamanla zaten yazımınız bozulacak, düzelecek. Her türlü şekle girecek. Tekrar gösteriyorum G harfini. Küçük bir dikey çizgi, ucunu kıvırıyoruz. Dikey bir çizgi ve kapatma ipimizi çekiyoruz. Ne harfiydi? G harfi.
Dördüncü harfime geçiyorum. Dördüncü harfim G harfi. Onda bir ters üç çiziyoruz. Ve sonunu dikey bir şekilde çiziyoruz. Üstünü kapatıyoruz. Bu G harfimiz. Tekrar gösteriyorum. Bir ters 3 yukarı doğru, üstünü kapat. Üstü tamamen kapalı olacak. Boşluk bırakılmayacak kesinlikle. Çünkü o başka bir harfe giriyor. Onu da göstereceğim ilerleyen zamanlarda. Bunu tekrar gösteriyorum. G harfimizi. Bir ters 3 yukarı doğru, üstünü kapat. G harfi. Tekrar gösteriyorum. G harfi. 4. 5. harfimize gelelim. Şunu söyleyerek başlayacağım. Hindi'de 4 tane Na harfi var. Biri üstü noktalı na, biri üstü dalgalı na diyebiliriz galiba. Üstü dalgalı na. Biri altı noktalı na. Diğerisi de düz na. İlk gırtlak seslilerdeki na noktalı na. Hemen gösteriyorum nasıl çizildiğini size. Küçük aşağı doğru bir çizgi çiziyoruz. Büyük bir S ve şurada bir nokta oluyor. Üstünü kapatıyoruz. Üstü noktalı na oluyor. Tekrar güzel bir şekilde çiziyorum. Küçük bir şey, büyük bir S, nokta, üstü noktalı na. Tekrar gösteriyorum. Nokta, üstü noktalı na. Tekrar çizmemi ister misiniz? Tabii ki bence çizelim. Küçük bir çizgi, büyük bir S, nokta, üstü noktalı na. Yani bugün öğrendiğimiz harfler şunlar. K, K, H, G, G, H, N. Bunlar ne? Gırtlak sesi. Şurada sesliler mi yazmışız? Hemen şurayı karalayalım. Gırtlak sesi. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.